Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte nostalji oyun serisinden Call of Duty ikiyi oynayacağız. Nasılsınız? İyisiniz umarım arkadaşlar. Bugün kendimi enerjik hissediyorum. Videoya geçmeden önce bazı aksilikler yaşasam da yine de şu an kendimi enerjik hissediyorum. Evet, e, dün e, zaten gönderiler kısmına yazmıştım. Belki görmüşsünüzdür. Bugün Call, e, Call of Duty W, W diyorum pardon. Call of Duty iki oynayacağımı dün e, haber vermiştim. Bu oyunun serisi de gelecek arkadaşlar. Tabii ki de izlenmeye de bağlı ama bu durum. Yine de bu oyunun serisini yapacağım. Ve daha önceden de bahsettiğim gibi hatırlarsanız böyle nostalji oyunlar oynayacağız falan demiştim. Bugün e, ilk nostalji oyunumuza giriş yapmış olduk. Call of Duty ikiye giriş yapmış olduk. Vatana millete hayırlı olsun. Arkadaşlar bu arada like hatırlatması, videoyu beğenirseniz like atmayı, altta düşüncelerinizi yorum olarak belirtmeyi ve de lütfen destek olmak için abone olmayı unutmayın. Evet, tek nefeste konuşabildim. Bu benim için çok önemli. Teşekkür ediyorum şimdiden herkese. Komutan da konuşmak e, konusunda benimle yarışıyor dedi. Benden, benden daha çok konuşabileceğini falan zannediyor. Bu arada Türkçe alt yazılı oynuyoruz oyunu. Evet. Evet. Hayır. Okey, devam ediyorum hızlı bir şekilde. Şu şişelerden şişeler şişeler. Evet. Yalnız var ya, babam da mı keskin nişancıydı arkadaş, görüyorsunuz değil mi? Hiç boşa salladığımız yok. Hepsini tutturduk. Hepsini. Bu arada arkadaşlar dün de bahsettiğim gibi Delta Force serisinden vazgeçtim. Ee, şöyle e, o duyuruyu yaptıktan sonra gönderiyi ulaş pardon gönderiyi oluşturduktan sonra e, Delta Force oyununa girdim öğrenmek için. Daha önceden hiç oynamamıştım. Daha önceden de dediğim gibi. Evet, biraz karmaşık bir cümle oldu. Ee, ben hikaye modu falan var zannediyordum. Böyle yani görev modu var zannediyordum. Maalesef yokmuş. Multi bir oyunmuş. Yani gerçek oyuncularla oynanıyormuş ve ben hani gerçek oyuncularla oynanan bu P U B G, Call of Duty falan bu tarz oyunları, yani hikaye modu olmayan oyunları maalesef oynayamıyorum. Yani çok çabuk ölüyorum. Hani e, bu zamana kadar da oynamadığımdan kaynaklı e, <clears throat> sürekli ölürüm. Hani bu da güzel bir video çıkmaz ortaya, öyle söyleyeyim yani. Hem siz kanser olursunuz hem biz hem ben hem biz diyorum. Yani çok uzattım, farkındayım. Oyuna dönelim biraz. Yani bu şekilde de Delta Force'u da dediğim gibi bilgisayardan kaldırdım. Yerine Call of Duty ikiye giriş yaptık. Nostalji oyun serisi e, daha çok gelecek bu, bu tarz oyunlar. Bir de hani dün de bahsettiğim gibi sürekli aynı oyunlar oynamak istemiyorum. Arada bir böyle farklı oyunlar da gelecek yine bu şekilde. Yani yeni yeni oyunların serisine de başlayacağız. Nostalji olarak da yani yeni çıkan oyunlardan da e, baktım kanalda Call of Duty videosu yok. O yüzden dedim ki Call of Duty videosu çekelim. Abi niye? Ha okey. İşa- niye işaretlenmedi dedim. Dediğim gibi yani Call of Duty oyun serisi yoktu e, o şeyde kanalımızda. Ulan nasıl ulan yanlışlıkla shift'e bastım. Neyse, sıkıntı yok. Allah'tan çok yere de başlatmadı. Uzun lafın kısası Call of Duty iki serisi de kanalda gelecek farklı oyunlarda G T A Vice City'yi falan düşünüyordum oynamayı, bilmiyorum ama yani. Bir yandan da tabi kanalda mevcut olan oyunlar da var. Ee, diğer oyunların videoları da kanalda mevcut. Gidip izleyebilirsiniz. Teşekkürler.
Ama ne uzattınız be? Heh, tamam, okey. Evet, evet. Lan oğlum bir dakika, ona ben nasıl ateş atamadım? Ateş edemedim diyorum. Al patatesleri. Ulan bak. Abi bir dakika, koşma tuşu hangisiydi? Shift'e gidiyor elim. Tuşma, tuşma, koşma tuşu diye. Konuşmayı da öğreneceğim yavaş yavaş. Sen ne yapıyorsun? Düşmanı vuruyor. Kahrol bom, kahrol düşman, al sana patates. Konuşamadım da bir an için, evet ben de farkındayım. İnşallah kayıtta bir sıkıntı olmaz bu arada. İnşallah, inşallah, maşallah. Evet. Şimdi yarım saat konuşacaklar arkadaşlarımız maalesef. Şöyle bir boş yapmasanız da devam etsek ne var ya, olmaz mı? Şu an ben ne yaptığımı gerçekten ben de bilmiyorum bu arada. Lan ana düş çıktım zannettim bir an için. Sevindim. Buraya çünkü küçükken de buraya çıkmaya çalışıyordum. Bu benim bu arada ilk oyun oynamaya başladığım oyunlardan biri. Call of Duty iki ve FIFA sıfır yedi oynuyordum ben. Oyun oynamaya ilk başladığım yıllarda, bundan on on iki yıl öncesinde yani. Evet, bu da önemli bir bilgiydi, ben de farkındayım. Ulan bir tabancamız var, bir e, tüfeğimiz var. Lan oğlum, ha okey, niye yere çöktü ben de anlayamadım gerçekten. Çömel abi. Gidelim hızlı bir şekilde. Evet, sürün diyor zaten, bizim hayatımız sürünmekle geçiyor. Bu da böyle bir set post olsun. Ee, nasılsınız bu arada arkadaşlar, sordum ama umarım hayatınız e, daha bir sıkıntı yoktur. Hayatınızda her şey yolundadır. Evet, zor toparladım biraz cümleyi. Beni sorarsanız bugün dediğim gibi biraz daha enerjik hissediyorum. Az önce kayıtla ilgili bir problem olmasına rağmen yine de iyiyim. Çık hadi. Şimdi ondan önce çıkmaya çalışırsam beni aşağı indirecek. O yüzden hiç niyetlenmiyorum bile. Sis at, sis at, sis at, at sisi, at sisi abi, at sisi. Ops oğlum, yavaş yavaş, insana ateş ediyor amık oğlu seni. Klas bu da bizim klasik bir sözümüz oldu. İnsana ateş ediyor amık oğlu seni. Yani Hasan Tahsin denince akla gelecek sözlerden biri oldu. La, saklan abi, okey tamam. Gelin lan gelin. Oğlum bir dakika, önüme geçti. Okey aldık. Okey oğlum, niye? Ben niye ateş edemiyorum? Önüme asker geldi diye mi acaba? Kendi askerimiz geldi diye mi acaba yani? Aha aldık onu, okey. Şunu patlat. O benim fantezim arkadaşlar. Bu oyunda o benzinleri işte neyse patlayıcıları imha etmek benim özel fantezi. Oha ne oldu öyle lan? Bir anda aksiyonlu başladık. Tabi daha önceden de oynadım bir oyun yani. İlk defa oynamıyorum da dediğim gibi ilk oyun oynamaya baş- bu oyunla başlamıştım. Benim için biraz duygusal bir video. Çok oynadım yani on iki yıldan beri bu oyunu belki bir milyon defa. Lan oğlum nasıl öldüremedim ben onu? Hey hey hey. Okey. Sen amık evladı, sen kaç defa da öleceksin? Hop hop hop. Sakin dostum, sakin. Bu, bunun da Ee, tek ateş ediyor olmasına rağmen güzel yanı görüyorsunuz, tek atıyor. Evet, anlatamadım, ben de farkındayım. Lan lan düşman varmış, bir dakika, okey. Oha oha ya abi, köşedeymiş amık evladı, ben onu göremedim. Sonunda ölümü bilerek yaşamak her gün ne değerli, zaten her günü değer, yani her günün kıymetini bilmek lazım. Çünkü ölüm herkese var. Ölüm Allah'ın emri. Evet, vaazım bitti. Bu kadar da vaazım. Teşekkürler. Düşman zannettim. Köşede duran amık evladı, beni az önce öldüren o. Oğlum bir dakika, elim ayağıma dolaştı. Lan oğlum, ha okey, tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şimdi hemen şunu patlatalım, devam edelim. Kafadan aldık. Oha. Lan oğlum bir dakika. <clears throat> Niye ben sürekli lan oğlum lan oğlum, bu neyse ben de bilmiyorum, neyse. Bir bölüm daha oynarız sanki ama çünkü kısa olacak. O, çüş çüş çüş, ne oluyor, deprem mi oluyor? Düşmanlar ne biçim geldi öyle? Ulan bu, bu arada ben açık hedefim. Bir dakika bir dakika şöyle. Okey, o aa, bir kurşunla iki kişiyi birden aldım, gördünüz mü? Dünkü G T A beş videosunda da e, rastgele ateş edip uçağı, e, uçağın pilotunu e, öldürmüştüm. D- dünkü o G T A beş videosu da kanalda bulabilirsiniz, mevcut. Teşekkürler. Burada da şimdi e, bir kurşunda iki kişiyi öldürdüm. Evet, mutlu oldum yani. Kendi kendime eğleniyordum işte, daha dedim. Bu mikrofon biraz yukarıdaymış, umarım sıkıntı yoktur. Videodan önce de kayıta, bu kayda girmeden önce de sesi denedim. Sesi elimden geldiğince kısmaya çalıştım. İnşallah benim sesimi bastırmıyordur şu an. Gerçekten e, hayattan tek isteğim benim sesimi bastırmaması, ba, baş, ma, benim sesimi bastırmaması ve kayıtta bir sıkıntı olmaması. İkinci bölüme geçtim bu arada, hızlı bir şekilde bunu da oynayalım, ardından videoyu sonlandıracağım. iki iki, iki bölüm, üç bölüm işte böyle. Tabi bölümlerin uzunluğuna da bağlı ama konuşmaktan yoruldum bu arada gerçekten, yani ne kadar çok konuştum bugün de. Demek ki yani videoya saklamışım galiba konuşma. Oha, ne nasıl bağırdı öyle? Karambo ne? Oğlum ölsene. Okey. Sen ne, sen var ya, ben senin annene bomba atacağım. Bekle sen amık evladı. Annene bomba atacağım ne demekse, sanki annesi savaşta gibi. Evet, saçmaladım yine. Tamam. Ya easy bunlar, easy arkadaşlar. Bunlar easy. Şunu hey, okey, yedek silah. Bunlar easy easy. Bunlar var ya, gözümü kapatayım ben bunları gözü kapalı alırım yani. Gel buraya. Tabi bir de eski bir oyun olduğundan Allah çok da zor değil. Bir de dediğim gibi on iki yıldan beri oynadığım için artık ezberledim yani, görüyorsunuz değil mi? Yürüye yürüye konuşamadım. Yürüye yürüye düşman bölgesine gidiyorum. Oha, o kimdi? Kimdi o? Sen miydin oğlum o? Amık oğlu seni. Evet, küfürde biraz küfür azaltmalıyım dedim geçen videoda. Hiç azaltmadım, farkındayım. Evet. Farkındaysanız hiç nişan almadan ateş ediyorum, öldürüyorum. Oğlum nasıl kaçtı öyle?
Okey, o da tamam. Başka başka. Tamam, onu o aldı. Okey, gidiyorum hızlı bir şekilde, devam edelim. Evet, hızlı bir başlangıç oldu. Güzel bir başlangıç oldu. Aksiyonlu bir başlangıç oldu. Evet, üçü de oldu yani, uzun lafın kısası. Bazen çok uzatıyorum, ben de farkındayım. Çok yok, okey. Evet. Şimdi tankların gitmesini bekleyeceğiz. İnşallah kayıtta bir sıkıntı olmaz. İnşallah, inşallah. Henüz on dakika falan oldu yani. Zannetmiyorum sıkıntı olacağını da. Dediğim gibi bu bölümü de bitirip ardından videoyu sonlandırırız. Evet. Ayağa kalksak da bir şey olmuyor aslında. Burada beklemenin ne bileyim yani. Bakın sana zıplıyorum yine tank. La, yani e, tank yukarıdan geçiyor. Evet, konuşamadım. Yine konuşamadım her zamanki gibi ama. Evet, gidelim. Çok uzattım. Şurada bir e, sniper olacak. Onu alacağım. Al abi, okey, tamam. Hey. Yok yukarı. Lan oğlum. Yine elim ayağıma dolaştı, evet. Gelin amık evlatları. Hayır hayır, yanlış oldu, bir dakika. Okey. Okey, konuşamadım. Evet, bekliyoruz ee, düşmanların gelmesini. Stay comrade. Çok saçma bir şekilde bağırdım. Belki bu bağırdığım kısmı kesebilirim editte. Çok kötüydü çünkü çok saçmaydı, evet. Konuşamadım. Çok nefesim bitti. Yavaş yavaş dediğim gibi konuşmayı da öğreneceğim. Oha oğlum, ne yaptınız öyle? Ta nereden ne biçim sıktı. Ee, şu an fantezi uyguluyorum. Sniper'la ateş etmeyerek, bununla ateş ederek. Değişik bir fantezi deniyorum şu an. Aldık, okey. Şuradan gelenler olacak. Oradan merhaba merhaba karşılayalım tabii ki de, değil mi? Centilmenlik yapmak lazım, evet. Bir sağdan biri ateş ediyor ama oha oğlum, bir ton adam gelmiş lan ana. Bir dakika bekleyin beyler, bir dakika şarjörüm bitti ama haksızlık bu, bir dakika saymam. Okey tamam, saçmalamaya başladım yine. Tamam, hepsi bu. Kurşun var mı diye bakıyorum. O ne oğlum, kime s- Oha lan, gözünün önünde amık salağı görmüyor musun? Allah Allah. Ulan var ya, küfür etmeyeyim dedikçe bunlar beni gerçekten zorluyor. Bir de ne kadar çok bağırıyorsunuz beyler. Biraz susun da. Şurada bir şeyler anlatıyoruz yani. Takipçilerle bir şeyler paylaşıyorum. Merhaba merhaba. Az önce biz onları karşıladık. Şimdi de onlar bizi karşılıyorlar. Çok centilmen düşmanlar. Evet, yine saçmalıyorum. Abi ne kadar sıkmamız lazım. Şıkmamız lazım diyecektim bu arada. Şıkmamız lazım. Neyse, onlar tehlikeli cümleler. Fazla uzatmayalım. Sen nereye gidiyorsun amık? Oha oğlum, nasıl öldüremedik onu? Okey aldık. Okey al, aldık. Okey. Bayağı sıkmak lazım yani öldürebilmek için. Baksana abi. Neredeyse bir şarjör harcadım. Bakın daha ölmedi amık oğlu. Bak daha kalktı lan. Allah Allah. Bu arada ben biraz hızlı gittim ama inşallah ölmem. Çok hızlı ilerledim yani ama.
Geri kaçıyor amık evlatları. Bu kadar hızlı gitmiyorum normalde oynadığımda. Bugün galiba videodan dolayı gaza geldim. Şu amık evladını öldürmek lazım. Öldüremedik. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sakin dostlarım, sakin, sakin. Sakin. Gel buraya gel. Oğlum ha okey, öldürdük tamam. Şun, şurada bir amık evladı var. Hop hop, makine dedim başına geçme. Abi bu arada gerçekten ben normalde bu kadar hızlı gitmiyordum ha düşman bölgelerine. Yani bu buraya bu kadar hızlı gelmiyordum. Bugün dediğim gibi galiba videodan gaza gelip de böyle hızlı ilerledim. Veya on on iki yıllık tecrübeye dayanarak böyle ilerledim. Merhaba, merhaba, merhaba. Hepinize ben yeterim oğlum, hepinize. Hops, yakındaki e, düşmanı da sniper'la öldüren tek insan evladı benimdir diye düşünüyorum. Sen nasıl öl beni? Şunu değiştir, okey. Oğlum ya. <clears throat> Okey. Okey, tamam. Sıkıntı yok. Easy. Ups, iki kişi varmış. Fantezi uyguluyorum arkadaşlar. Otomatik silaha geçmiyorum. Sniper'la vurarak farklı bir fantezi deniyorum bu arada. Yani niye hani bu manyak sniper'la ateş ediyor diye merak edi- ediyorsanız cevabı da buydu. Evet, teşekkürler. Yani sadece fantezi, başka bir şey değil yani. Evet. Patlayıcı kuracağız şimdi. Abi bu arada gerçekten ne kadar hızlı ilerledik. Oyunu bitirdik. İki bölümü birden bitiriverdik. Bu kadar hızlı olacağını ben de tahmin etmiyorum açıkçası. Yalnız e, sonraki oyunun sonraki bölümlerinde tabii bu kadar hızlı ilerlemeyiz. Biraz daha yavaş gideriz. Bugün hızlı gittik. Şunları oğlum yapacağınızın hepsi bu, bak şimdi bak. Bak şimdi. Bitti. Evet, dışarı çıkabiliriz. Şimdi patlayıcıları kurma zamanı. Sen bana mı ateş ettin? Oğlum sen erkek mi oldun lan? O, o, o bomba onun işini halleder zaten. Hiç kasmaya gerek yok. Evet. Hızlı bir şekilde bombaları kuralım. Şurada bir yere bir... Oğlum ekran. Ha, okey, tamam. Evet. Galiba hasta olacağım arkadaşlar. Bu oğlum bir dakika, oyun bug'a girdi lan. Aa, kapıdan giremedim. Dediğim gibi galiba hasta olacağım. Sesim bugün bir tuhaf. Burnum akıyor. Dün gece acayip şekilde Osmaniye'de öyle bir şimşekler falanlar filanlar var ya, böyle görmeniz lazım. Yani ben yatağımda uzanıyordum, böyle bir şimşek çaktı, havaya zıpladım. Hani sonra iç çamaşırı falan değiştirdim diyecek diye, dermişim falan. Şaka tabii ki de bu arada, öyle bir şey yok. Ama gerçekten korkuttu. Yakın bir yere ş- e, şimşek çaktı. Hava buz gibiydi yani bugün, öyle söyleyeyim. Evet, bu da kesinlikle önemli bir bilgiydi, farkındayım. Evet, yeterince uzattım. Hayatımı anlattım. Şimdi yes, gitti. Bye bye. Niye bye bye diyorsan ben de bilmiyorum. Sorgulamayın.
Bu görevde tamam, dediğim gibi bu oyunun bu oyun seri haline gelecek. Yani bu oyunun ee, kalan bölümlerini de çekeceğim. Bu kadar hızlı ilerlemeyeceğiz. Bugün bayağı hızlı ilerledik. Daha on beş dakika oldu. Ben videoyu sonlandıracağım. Yani bugün kısa bir video olacak. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bir dakika, şu sesi kısalım. Ee, İnşallah sesimi bastırmamıştır. Tek isteğim bu gerçekten şu an. Neyse arkadaşlar, videoyu beğenirseniz like atmayı, altta düşüncelerinizi yorum olarak belirtmeyi ve de lütfen destek olmak için abone olmayı unutmayın. Bu benim için çok önemli. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.